Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün biz Kanatçı Baba'ya gideceğiz. Hadi bakalım. İşte geldik. Geldik arkadaşlar. Buraya, buraya da orada da böyle var. İşte böyle ekmek. Burada da ayran, salata. Ama kanatı bekliyoruz. <laughs> Kanat hala bekliyoruz. Burada geldik. Sen yiyecek misin?
Hmm.
Sen de yiyecek misin Mine? Hmm, hmm, yapıyor. İşte geldi kanat. İşte böyle. Afiyet olsun. He he he. Hmm, Melodi şimdi bundan mı vereyim? Sıcak hala değil mi?
Hı hı.
E küçük ama bu.
Ne?
Böyle mi vereyim ya? Böyle mi?
Tavuk mu yani?
Hı hı. İçinde.
Hı. Şunların içi belki daha
Hı hı hı. Hiç var. Hı. Önce böyle değil, böyle kesiyor kesiyor sonra değil mi?
hatırlamıyorum.
Hı hı. Uzun uzun. Yüzüne Melodi tanımıyor.
Hı. Hı. İstiyor bir şeyler. Oha. Ayran içiyor ha.
Aha, devireceğim.
Hı hı.
Gel kızım vereyim sana. Hı hı. Al. Al. Sildim orada.
Hı hı. İyi de elini bulaştırdın çocuğun. Her yere sürecek şimdi.
Hı hı.
Oh, çok yedim be. Sen iki tane yemişsin daha aşkım ya.
Hmm. Çok hızlı zaten yiyorum.
Ama çok hızlı yiyorsun.
Ekmek salçalı.
Bir daha bundan onlar da sen. Ama yok, çok yedim. Bunların hepsi senin benim.
Hı hı.
Çok yedim.
Yedim bile ben.
Hı hı. Aşkım kaç tane yedin sen? Dört tane mi?
Hı.
Yedi tane yemişim. Hmm. Ne yaptım?
Bence eskiden daha güzel.
Bu güzel ya. Ben beğendim. Ne oldu kızım? Sıkıldın mı? Tamam, alayım ben seni.
Tamam, şimdi vereyim gene tavuk. Ne yapıyor?
Aa.
<laughs> Allah'ım.
Acılıdır onlar. Yanacak çocuk ya.
Hı hı.
Haydi ayran.
<laughs> Oha. Öf.
Oha, bardağı yiyeceksin lan. <laughs> Hmm.
Güzel mi?
Çok sevdi çok. İçine girecek bardağı. Dur kızım dur. Dur kız.
Bakayım tipe ya. Hop.
Allah, ne yapıyorsun? Yalıyor lan bu bunu. Kedi gibi.
İşte bitti. Bye bye. Evet bitti, nasıl?
Bay bay yap.
Güzel mi? Tamam.
Güzel de. Beğendim. Gayet güzel.
Evet güzel.
Değil mi kızım?
Tamam. Bye bye arkadaşlar.
Bay bay yap. Bay bay.
Hadi bye bye.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.
Tekrar videonu görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.
Yap.
<laughs>